Üç senedir ki ben bunları yapıyorum. Yaşlandık. Oturuyorum, canım sıkılıyor, bebekleri yapıyorum. Benim çocuklarım diye yapma. Kızlar razı olmuyorlar. Sen gözün ağrıyor diye yapma diye. E ben de oturuyorum, işlem gelmiyor. İşte bunları yapıyorum kızım. Beş senedir ki ben üç yüz tane, beş yüz tane yaptım. Çocuklara veriyorum, arpa veriyorum diyeyim dostlarına ver. İşte torunlara dağıtıyorum. Ben paradan satmayayım yani. Çocukların eline verirse çocuklar tez dağıtır. Kime veriyorsam derim size hatıra kalsın. Benim yaptığım bebek budur işte. İlk bebeğim budur. Arif tak nereden getirdi bir değnek. E, çaput da yoktur. Elbisemi yırttım hep yaptım.